Herkese yeni bir videodan merhabalar. Arkadaşlar çok güzel bir uzantı keşfettim ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Zira uzantının yaptığı işte oldukça pratik bir şey. O yüzden videoyu uzatıp gereksiz laf kalabalığı yapmak istemiyorum. İsterseniz hemen videoya geçelim. Bakın uzantımızın adı Bionic Reading, yani bionic okuma arkadaşlar. Bunu buradan Chrome'unuza, Microsoft Edge, Brave, diğer tarayıcılara da ekleyebiliyorsunuz. Buradan sitesine bakabilirsiniz. Chrome'a ekledikten sonra bakın şuraya Bionic Reading yazısı gelecektir. Bu nerede etkin oluyor? Hemen şöyle göstereyim. Mesela arkadaşlar burada bakın hemen şuradaki bu yazımı açtığım zaman, yani herhangi bir yazıyı açtığınız zaman daha doğrusu, bakın Bionic Reading'i tıklatın. Bakın bu şekilde bir bionic okuma ekranı açıyor sizin karşınıza. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Peki bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bakın bu şekilde çok daha hızlı bir okuma imkanı sağlıyor bize. Bionic okumayı belki haberlerde, web sitelerinde görmüşsünüzdür. Bakın buradan şu şekilde gördüğünüz gibi ayarlar yapabilir, rengini ayarlayabilirsiniz ama ben size en siyahı tavsiye ederim. Bakın buradan ise sıklığını ve buradan da bakın şu şekilde kaç kelime olarak ayarlanacağını, yani kelimenin ilk üç harfi gibi ayarlayabileceğinizi ve buradan da bakın şu şekilde azaltabilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz. Şimdi benim yazımda şu şekilde S E O için bazı kelimeler böyle siyahlatılmış. O yüzden onları görmeyin. Burada arkadaşlar bakın yazıyı şu şekilde daha büyük veya daha küçük, yani font olarak ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ise gördüğünüz gibi bu şekilde daraltabilir veya şu şekilde birbirine daha yakın hale getirebilirsiniz okuma pratikliği açısından. Buradan da arkadaşlar bakın şu şekilde satırları birbirinden uzaklaştırabilir, yaklaştırabilirsiniz. Buradan da daha uzak, daha yakın ayarlamasını yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok daha hızlı okunduğunu iddia ediyor arkadaşlar. Birçok web sitesinde haberi de yapıldı. Ben de bunu gördüm. Gerçekten benim işime yarıyor ve hızlı okumayı sağlıyor. Bence bir deneyin. Eğer ki işinize yarıyorsa uzantıyı siz de kullanın derim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu uzantı işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.